Arkadaşlar şu anda yeni güncelleme gelmiş, hem de Cadılar Bayramı. Gerçekten çok meraklıyım. Şu an Cadılar Bayramı en sevdiğim güncellemelerden bir tanesidir. Hadi umarım hızlı yüklenir. Benim tabletim yeni olduğu için hemen yükleniyor. Bu iyi bir şey. Hadi. Ay, aşırı meraklıyım. Dükkanda neler var falan. 31 Ekim'de sona eriyormuş bu arada. Neyse, aşırı heyecanlıyım. Hadi 99 100. Evet, girelim hemen, girelim. Evet. Ay, çok meraklıyım şu anda gerçekten. Ay, bir dakika, odamın ışığı yanıyor. Hemen onu kapatıp geleyim. Evet, geldi. Aa, arkadaşlar. Niye böyle bu? Bir dakika. Yine bir Play Store'a gireyim. Bir dakika, yükleniyormuş. Ya aşırı heyecanlıyım. Hadi yüklen. Hadi. Hadi. Bu arada arkadaşlar hemen söylemek istiyorum. Eda Unicorn'un bir tane Cadılar Bayramı Efsanesi diye bir filmi çıkacakmış. Gerçekten onu izlemeyi unutmayın. Galiba bugün 11 Ekim'de olabilir yani bilemiyorum. Evet arkadaşlar, şu an aşırı mutluyum. Şu an aşırı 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 mutluyum. <gasps> Aa, çok güzel, hem de oynamaz. Ay, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ay arkadaşlar aşırı mutluyum şu anda. Sonunda Cadılar Bayramı geldi. Okulda duramadım. Ay, şarkıya bakın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ne? Hadi bakalım 750. İlk etkinlik bir. Bir dakika. Aa, çok güzel. Admin ne diyor? Cadılar Bayramı kutlu olsun. PKXD yılın. Tamam, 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 tamam. Bu ne? Dakika. Tamam. Aa, bu ne? Aa, kıyafete bak. Aa, buradan çok iyi şeyler toplanır. Çanta bile var. En sonda bu varmış. Hemen şuraya bakalım. Ne? Neyse. Hadi bakalım. Aa, bak. Şundan alacağımdan emin ol. Aa, 80 elma. Olsun. Bu ne? Ha, 65.000 lira. Bir dakika, sallanıyor mu? Sallanmıyor. Ama çok güzel bir şey. Ya. Neyse. Başka. <gasps> Aa, bunlardan almak çok istiyordum. Gerçekten çok ama. Ya ne?
Ya hayır, 35.000 liraymış. Olsun. Şu paketlerde ne? Ay paketler diyorum, evler. Aa, bu evi de çok istiyordum ama alamayacağım. Aa, aa! Aa, bu da varmış. <gasps> Aa, ben bunları da giyebilirim. Bir dakika, bunu hemen almak istiyorum. Ama bir dakika arkadaşlar, alamam. Ama bir dakika, ben hangisine biriktireyim şimdi? Neyse arkadaşlar, bir dünyayı gezelim. Gerçekten çok aşırı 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 bayıldım. En sevdiğim güncelleme bu. Ay çok güzel. Gerçekten çok bayıldım, bayıldım, bayıldım. <gasps> Monster Lab geri dönmüş sonunda. Sonunda arkadaşlar, benim bir tuvaletim geldi tam zamanı gerçekten. Neyse ben hemen bir gidip geliyorum. Kaydı durdurayım. Evet arkadaşlar, geldim. Şu anda şey yapacağım. Üstümü değiştireceğim. Heh. Evet. Ve arkadaşlar hemen bir şey denemek istiyorum. Buradan değil şunu. Ha, evet arkadaş. Ay sonunda ya, şu gelmiş. Bir dakika, ne oldu? Aa, Eda. Neyse. Yok, istemiyorum. Arkadaşlar bir de şu şeyi çıkartmaya bakın. Au! <laughs> Cadılar Bayramı 2024 etkinliğine katıldım. Ne? Evet arkadaşlar, şu Monster Lab'a girmek istiyorum. Ama ilk önce şu kıyafeti deneyeceğim. Ondan sonra... Aa! Yeni bir şey gelmiş ama boş verin. Şeylere bakacağım. O kıyafete bakacağım. Aa! Böyle. Ama ben şimdilik onu giymeyeceğim. Ben ne giyiyordum? Şunu yok. Ne, ya ben ne giyiyordum? Yok, bir şey giyiyordum ama Cadılar Bayramı'ndayım. Neyse, şu. Evet arkadaşlar, neyse hala gezmeye devam. Admin ne diyordu? Neyse. Şu mağaraya gitmek istiyorum. Sanki orada birini gördüm. Hızlı gitmek için. Aa, bir tane hayalet yakalayacağım. Ya yakalayamıyorum. Heh, yakaladım. Ha, şunu alayım. Evet, hemen şurada birini gördüm. Ha.
Yok, görmemişim, yokmuş yani. Evet, şuradan bakayım. Ay donuyor sürekli ya. Tam sırası. Nimda. Ay bismillahirrahmanirrahim. Lan bu ne? Tövbe bismillah. Ay Nimda o kadar güçlü. Ay tavuk o kadar güçlü. Vay canına, bu korkunçtu. Çok güçlü bir uluma sesi duydum. Sonra gözlerimi kapattım ve birden havada süzülüyordum. Sanırım bu tavuk beni çok tehlikeli bir şeyden kurtardı ancak yanımdaki bilimci artık yoktu. Ona yardım etmeliyiz. Bu yüksek sesi çıkaran canavar onu kaçırmış olmalı. Ay senin ben. <laughs> Ya ama şu örümcek detayı çok şey. Şimdi burada şey olabilir mi? Ha, neyse arkadaşlar, devam edelim incelemeye. Evet, şu monster'la bir gireyim. Ya Allah rızası ama bir dakika. Aa, gökyüzüne bakar mısınız? Yeni fark ediyorum. Ama ben şu dükkana yine bakayım. Heyecanımdan bakamadım. Bu ne? Aa! Aa, premium. <gasps> Premium şey var. Bilet var. Abartmayın. Oha. Neyse. Şuralardan bu var. 10 tane. Oh, aa, ben bunu istiyordum. Çok istiyordum. Aa, bu ne? Bir şey gördüm. Bir dakika. Ay burada değil. Ay sabır. Heh. <clears throat> Şey görmüştüm. Ha. Bu ne? Görünüşe göre cadı ateşi ne? Bir dakika, denemek istiyorum. Denemek için aldım o kadar yani. 6000 lira bir de. Neyse. Alayım. Bu ne? Oha, çok güzel. Sandalye oldum. Saklanmak için çok iyi bir şey. Başka bir şeye dönüşebiliyor muyuz? Ha, sadece sandalyeye dönüşebiliyoruz. Güzel. Neyse. Aa, şeyden meyveler de değişmiş. Neyse. Bir şey vardı şurada. Ama ben bir şunu alacağım. Reklamı size göstermeyeceğim. Duraklatacağım hemen. Evet arkadaşlar, açıyorum. Aa, elmas geldi. Güzel. Sevdim. <laughs> Aa, 64 elmasım kaldı. Bir dakika, 64 elması ne alınıyor?
Ama ben şunu almak istiyorum. Ya 35.000 lira. O zaman şey alacağım. İlla giymek için bir şeyim olması lazım. Ha, şunu alayım. Şöyle 1, 2, 3. Aldım. Şu altını çok kullanırım. Evet, bunu çok kullanırım. Neyse altı. Aa bir de şu. Ay bunu alamam. Neyse hemen giyelim arkadaşlar. Ay ben bu güncellemeyi aşırı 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 beğendim. Özellikle şunları. <laughs> Aa bu ne? Meydan okuma. Yeni meydan okuma gelmiş. Aa bunlar yoldaş. Neyse. Neredeydi şunlar? Heh. Şu şapkayı takmayacağım. Altını da değiştirelim. Bu değil de bu olsun. Bu değil de bu olsun. Bir de şunu çıkarsam onun yerine şunu takacağım. Ayakkabı. <laughs> Her şeyini de değiştiriyorum maşallah. Ya yok ya, bu kalsın. Ya ben bunu sevmedim ya. Neyse biraz iyi. Ya, ama Joker'e aşırı benzetmişler. Buna karışamam. Aa yüz de gelmiş. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya ben bu bir yerden tanıdık geliyor sanki bu saç. Bakın şu düğün damat şeyinde damatın saçına aşırı benzemiyor mu? Bir de üstü. Üstü şunun, bak şunun farklı renklisi yani. Admin kopyacısı. <laughs> Neyse ben bir de şunu takacağım ya, vazgeçtim. Ha. Pardon, şunu takacağım. Şunu çıkarayım hemen. Şunu şuradan şu. Ha. Şunu kaydedeyim. Ama şu daha güzel yalnız. Bunu asla koymam. Şuna koyayım. Evet artık böyleyim. <laughs> Ama bu güncellemede böyleyim. Evet ay şu Monster Lab'e de bir oynayamadık yani. Hadi oynayalım artık. <sighs> Bundan sonra bir şey göstereceğim bu arada. Lan örümcekler basmış. Neyse. Bundan sonra şey robota da bakacağım. Neyse. Evet hemen hemen hemen.
Bu min. <gasps> Aa, ben bunu çok özledim. Şu canavarı. Aa, buralar değişmemiş. 2023 Cadılar Bayramı'na benziyor. Ya şu kitapları da çok özledim ya. Ama 2023 daha güzeldi. Olsun. Yine de çok güzel. Hangi ara aldı bu üstü altı falan? Gerçekten tebrik etmek lazım. Neyse hadi. Başla. Heh. Burada yok. Ay çok güzel ya. Keşke şu yoldaşı almasaydım. Yani takmasaydım. Şeyimi bozuyor. Konsantremi bozuyor. <clears throat> Ben takip ettim. Aa işte canavarı gördüm. Canavarı görmek istiyorum ya. Biri öldü galiba. Evet, biri öldü. Şurada. Çıkayım. Çıktım. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki, yakalayamaz. Çıkın, çıkın, çıkın. Yakalayamaz ki. <laughs> Ah. Bunu buldum, hemen götürmem lazım. Hemen hemen. Bu arada arkadaşlar hayatımda ilk defa bu en eğlendiğim video bu şu anda. Gerçekten Ekeverna Encantamine işte okunduğunu bilmiyorum. Onda hiç eğlenmemiştim yani. Kötü şeyler gelmişti. Sürekli ücretli şeyler vardı. Ama bu Cadılar Bayramı aşırı güzel. Neyse arkadaşlar şu anda bağıramam. Annem ve babam YouTube kanalımın olduğunu bilmiyor. Ama bana ne? Evet. Buralarda neler var? Lan ağaç gitti. Neyse. Buralarda yok. Tanıdık bir yere geldim. Neyse. Aa, en başa gelmiş. Aa tabii ya. Bunlar da geri geldi. Benim en sevdiğim şu. Sürpriz kutulara da bakacağım biraz sonra bu arada. <clears throat> Çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel. Bu arada bu video... Ah, gözüküyor, gözüküyor. Allah. Şunu ben almak istiyorum. Aldım. Heh. Evet. İkinciyi ben götürüyorum. Yani ikinci aldım. Bu arada arkadaşlar PKX'de bilgisayardan oynadım, gelsin mi? Eski hesabıma gireceğim. Oradan hemen. Ama bilgisayar annemin odasında. Neyse. Buldum. Bulacağım. Bana ne? Hiç kimse... Ay! Ay nasıl? Ya. Nereye geldim ben? Ya. Keşke telefon olsaydı. Fotoğraf çekerdim. Neyse arkadaşlar çıkıyoruz.
Evet. Hediye verecek mi? Hediye veriyor. Bir dakika hadi. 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 Hadi bakalım. Evet. Bir ödül var. Ne ödülü? 2500. Teşekkürler. Sonraki ödül 12. Ay 2 elmas. Ama burada 15 elmas. Ya premium daha güzel. Haksızlık. Abi 20 elmas veriyor. 15.000 lira veriyor. 15 lira veriyor. 10.000 lira veriyor. 15 elmas. Ya. Aa, bir dakika. Arkadaşlar şuna basayım mı? Bastım. Dur. Evet arkadaşlar, reklam bitti de. Ya sadece şu yarımda mı geliyordu? Ben boşuna mı 30 saniyelik şey izledim? Neyse. Evet. Aa, şimdi robotun içine bakalım. Ya hayalet. Aha bir tane hayalet buldum. Kaçma. Ha. Ya biz hayalet lan. Ne olmuş şuna? Ay bismillah, ödüm koptu. Aa bakın hareket ediyor ama bize göre. Neyse. Gossip Girl. Ha ne yaptın şimdi sen? Ne yaptın? Ha ne yaptın? Ağlıyor bir de. Ne yaptın sen? Sanırım bir hayır bu olamaz. Bir ha. Ya niye kekeliyorsun gerizekalı? Hayal. İyi halt ettin. İyi halt ettin. Gerçekten çok güzel, çok büyük bir şey yaptın. Evet. Bir de şuraya bakmak istiyorum. Göreceksiniz şimdi hemen. Aa, robota girecektik. Neyse robota gireriz, zaten zamanımız var. Evet. Neyse böyle. Bir dakika şey bakacağım. Eda Unicorn'a. Hemen o fotoğraflar paylaşmış mı? Ya oho, o da buradan kalma. Neyse. İnşallah boyasın. Neyse hadi bakalım. Aa. Niye şurada şeyler var?
Ya. Neyse ya. Gidelim. Şu an. Ya. 9 saat sonra abart. Neyse. Ay. Ne? Ha, bu arada arkadaşlar şunu da alabilirim. Şunu da alabilirim. Şunu da alabilirim. Bunu da alabilirim. Veya bunu da alabilirim. Hepsinden bir tanesini alabilirim yani. Bu var mıydı? Neyse arkadaşlar. Ama bu çok güzel. Sanki Wednesday'in kısa saçlısı gibi. Neyse. Çok güzel. Her şeyi deniyorum. Neden? Canım istiyor. <laughs> Neyse başka bir şey yok herhalde. Ama yine de bakalım. Her an bir şey çıkabilir önümüze, istenilebilecek. Aa, ben bunlardan aşırı aşırı istiyordum. Çok fazla istiyordum. Özellikle şunu. Ama biriktirerek kesin alacağım. Kesin alacağım. <gasps> Aa, eskiden bunun ayakkabısı çıkmıştı bana. Göstereyim hatta. Bu hesabı. Şimdi, evet bakın. Şurada. Aa, aşırı mutlu olmuştum. Çok nadir bir şey sanıyordum o zamanlar. PKXD'ye yeni başlamıştım. Ya. <laughs> Neyse. Ya buraya niye girdim ben? Ay çok güzel. Bir dakika. Aşırı mutlu oldum şu anda. Şunu almak istiyorum. Ama 54 olsun. Ama bakın şu göstereceğim şey. Bakın şu gelmesin. Asla gelmesin. Allah rızası için gelmesin. Şu gelsin. Şu gelsin. Şu gelsin. Yani önemli olan her şey gelsin. Ama mobilya gelmesin.
Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyafet kıyafet. Ya güzel bir şey. Güzel. Evet, hemen evimize gidip yapıyoruz onu. Galiba incelenecek her şey bitti. Ama onu koymam lazım. Unuturum yoksa. Aa, sanki parkur gördüm oralarda. Hayır ya. Ya. Neyse. Bu ne? Ha, hemen girelim yine. Evet, girdim. Cadılar Bayramı. Aa! Bir dakika, görmüyorum. Bu nasıl bir şey? Aa, ya çok güzel. Aa bak aşırı iyi bu. Neyse. Ha. Kutu. Neyse arkadaşlar, şimdi Eda Unicorn'un videosuna bakalım. Çok merak ediyorum o efsanevi Cadılar Bayramı'nı. İşte onu çok merak ediyorum. Hemen. Bu ne? PKX'de takipçim petini ayıcı. Neyse arkadaşlar. Bana ne? Bana bana. Evet. Nerede? Eda Unicorn. Ya yarınmış. Evet arkadaşlar, belki Eda Unicorn'la bir video gelebilir. Bunun gibi. Arkadaşlar PKXD'de takipçim ne derse. Aa, ben geliyorum. Ben kesinlikle geliyorum. Neyse. Shorts'lardan bir şey atmış mı? Atmamış. Neyse arkadaşlar, o zaman burada videomuzu bitirelim. Bunu demeyi sevmiyorum. Ama neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Nerede? Ha.